Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aliya. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyorum arkadaşlar? İlk olarak isteklerinizi ve isteklerinizi ne zaman çıkartacağımı konuşacağım arkadaşlar. Bu video pek uzun sürmeyecek diğer videolarım gibi. Bundan emin olabilirsiniz. O zaman şimdi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak birkaçınız, yani iki kişi galiba bana dediniz ki oda turu gelsin. Ben de tamam dedim. Yani oda turu gelecek ama şu şekilde gelecek. Ya hafta içi atacağım ya da hafta sonu. Ama yarın atamam. Çünkü yarın evde değilim. O yüzden ya hafta içi atacağım ya da pazar günü atacağım arkadaşlar. Çünkü daha odamı toplamam lazım. Daha her şeyi hazırlamam lazım. O yüzden birkaç gün bekleteceğim. Sonra atacağım arkadaşlar. Yani bekleyebilirsiniz. Ben attığımda shortlarımda bildiririm. Zaten bildirimler de gelir abone olduysanız ve görebilirsiniz arkadaşlar. Yani emin olabilirsiniz. Ben bu videoyu atacağım. Ve arkadaşlar tabii ki şimdi şöyle bir şey de var. Bazen böyle istekler geliyor. Mesela bir tane Yeji istek gelmişti. Ben Jennie ile ilgili bir tane istek yapmıştım. İstekte de böyle kavgada, yani böyle kavgalı bir tane şarkı vardı. Orada da Jennie'nin fotoğrafları böyle yavaş yavaş değişiyordu. Sonra Yeji istek geldi. Yeji'ye de aynısını yapar mısın? Arkadaşlar ben aynısını yani CapCut'tan yaptığım için CapCut'tan aynı şarkıyı, aynı editleri yine bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani belki şimdi yapamadığım için birazcık üzgün olabilirsiniz, anlarım. Ama arkadaşlar elimden geleni yapıyorum sizin için. Ve gerçekten bunun yani emeği de çok. Mesela ilk önce içerik üreticisi olman lazım. İçerik üreticisi olduktan sonra mesajın da geliyor. Eğer mesajın olumluysa içerik adı neydi? İçerik oluşturucusu oluyorsun arkadaşlar. Yani o yüzden hem birazcık zor hem de emek lazım arkadaşlar buna. Ama ben yine de sizin için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden beğenilerinizi atmayı unutmayın. Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka hangi istekler gelmişti? Bir de arkadaşlar sanırım yarın, yani pek net bilgi vermek istemiyorum. Ama sanırım ya yarın ya da Başka bir gün sinema vlog gelecek. Yani yarın eğer müsait olursam o zaman arkadaşımla sinemaya Ters Yüz 2 filmine gideceğim arkadaşlar. Eğer gidebilirsem ya üzüntü ya da tiksinti olurum. Yani kıyafetlerime göre, renklerime göre ayarlayacağım onu. O kesin yani. Bir şey bulamazsam da artık yapacak bir şey yok. Bir şekilde giyinmeye çalışacağım. Tabii müsait olursam o zaman o vlog gelecek. Eğer gelmezse o zaman 22 Ağustos'tan sonra belki gelebilir. Gelmezse de başka türlü vloglar gelecek 22 Ağustos'tan sonra. Daha sonrasında arkadaşlar eğer yarın gidebilirsem Ters Yüz 2 filminde vlog gelecek. Hazır olun arkadaşlar. Ama eğer gelmezse yine başka bir vlog tarzı video çekebilirim sizin için arkadaşlar. Ama bunu yine akşam yani gece yapabilirim arkadaşlar. Çünkü gündüzleri ben pek müsait olamıyorum. Çünkü hani bir sürü işim oluyor editler için ya da bir sürü çekim oluyor. Yani çekim derken böyle video çekimlerini yapıyorum bilgisayardan arkadaşlar. Hepsini yapmaya çalışıyorum. Sonra televizyondan da bakıyorum her şey doğru düzgün mü? Telefondan da takip etmek zorunda kalıyorum. Yani oho bir sürü iş var arkadaşlar. Sonra bir de içerik üreticisi olduktan sonra CapCut'ta zaten bir sürü yani oluşturman birazcık kolay. Bazenleri de birazcık zor oluyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten müsait olamıyorum. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi elimden geleni yapacağım sizin için arkadaşlar. Ve şimdi yani istek gelen kişileri de buraya yazacağım arkadaşlar. Sabitleyeceğim. Şimdi ilk olarak bu kız. <laughs> Bu kız bana istek yazdı. Oda turu gelsin diye. Ve bu kız evet oda turu gelsin bence de dedi. Buraya bırakıyorum onları. Ve sizleri buradan da çok öpüyorum. Ve bir tane kız daha var. O da beni takip ediyor. O da oda turu istemedi. Çünkü o zaten beni tanıyor. Evime de geldi. O da 3 yıllık kankam sayılıyor. Adı İ ile başlıyor. Söylemek istemiyorum. Onunla beraber bir video gelirse o zaman adını söylerim size. Zaten o 22 Ağustos'tan sonra da buraya geri gelecek. Şu anda Azerbaycan'da geri gelecek. O yüzden 22 Ağustos'tan sonra dedim. Çünkü 22 Ağustos'tan sonra neredeyse her gün veya her hafta buluşmayı planlıyorum ben onunla. Tabii o da müsait olursa. Çünkü yani 9 Eylül'e 27 gün kaldı biliyorsunuz. Belki de daha az gün kalmıştır. Ve okullarda yaklaştığı için artık yani bir sürü şeyi almamız gerekiyor biliyorsunuz.
O yüzden yani çok heyecanlıyım. Beni buradan da izliyorsanız sizleri çok seviyorum. Hanginizi seviyorum? Takipçilerimi seviyorum. Benimsiniz. Benim annelerimsiniz. <laughs> Arkadaşlar buraya da bırakıyorum. Kim beni yani sizi buraya sabitliyorum daha doğrusu. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane de bu. Bir tane de daha var. Buraya koyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aslında bir sürü takipçim var ama onlar bazen yorum yazmadıkları için yani biliyorsunuz 16 abonem var. Yani yavaş yavaş büyüyorum artık. Bunu da fark ediyorum. Sizin yani gerçekten çok teşekkür ederim bana destek olduğunuz için arkadaşlar. Ve diğer takipçilerim maalesef bazen yorum yapmadıkları için onların kanallarının adını şu anda bilemiyorum arkadaşlar. Ama bildiklerimin adını dediğim gibi buraya bırakıyorum arkadaşlar. Onları da bırakacağım, unutmayacağım. Ve istiyorsanız sabitleyebilirim. Yani yorumlara ilk sabit yazarsanız sizi sabitlerim arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz benim için. Sabitlerim size. Hem de sevinçle. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi oda turu vlog ya hafta içi ya da bu hafta sonu yani pazar günü gelebilir. Ve yarın belki ama belki Ters Yüz 2 filmine gidiyorum. Vlogu gelebilir arkadaşlar. Gelmezse de artık hafta içini bekleyin veya 22 Ağustos'tan sonraki günleri bekleyin. Sizlere muhteşem videolar bekliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>